Hepinize merhaba. Bugün Multinet C E O'su Ali Emre Sever'le birlikteyiz. Emre Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün sizin başarı hikayenizi dinlemek için ekibimizle birlikte ziyaretinize geldik. Bizi ağırladığınız için öncelikle çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet, aslında sizinle röportaj öncesi yaptığımız kısa sohbette biraz bana bahsettiniz. Gaziantep'te doğduğunuzu söylediniz. İstanbul'a on sekiz yaşında Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandığınızda geldiğinizden bahsettiniz.
Evet.
Dilerseniz hikayenin ayrıntılarını sizden dinleyelim.
Çok teşekkürler Seda Hanım. Öncelikle geldiğiniz ofisinizde misafirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Ayrıyeten de e, Altın Liderler Gecesi için de tekrar teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel bir geceydi.
Estağfurullah.
Ee, dediğiniz gibi Gaziantep doğumluyum. Gaziantep'te doğdum, büyüdüm. Ee, üniversiteye Boğaziçi'ne geldim on sekiz yaşında. Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi Bölümüne. iki
Görmüş müydünüz daha evvel Boğaziçi Üniversitesi'ni?
Daha önce görmemiştim. Bir arkadaşım hatta fotoğrafını göstermişti.
Evet.
Ya ne güzel bir üniversite demiştim. Güney Kampüs'ün fotoğrafıydı.
Evet.
Ne güzel bir üniversite demiştim. Gerçekten ilk defa kayıtta gördüm. Kayıt günü geldiğimde gördüm.
Çok heyecan verici olsa gerek. Ben de benzer şeyleri yaşamıştım.
Evet, evet.
Ancak Fen Lisesi çıkışlı olduğunuzu biliyoruz. Çok başarılı bir öğrenci olduğunuzu biliyoruz.
Evet.
Finans alanında kariyer yapmak istediğinizi de aslında duymuştum.
Evet, evet. iki bin beş yılında mezun oldum. Aslında mezun olmadan önce Ernst and Young'a imzayı atmıştım. Ee, öyle söyleyeyim. Çünkü iki, iki defa staj yapmıştım.
Kaçırmamışlar, evet.
Ne yapmak istediğimi çok net biliyordum kafamda. Finans alanında kariyerimi e, ilerletmek istiyordum. Ee, normalde denetim danışmanlık şirketlerinde ortalama kalma süresi üç dört senedir. Ama ben Ernst and Young'da yaklaşık sekiz sene kaldım.
Evet.
Kıdemli müdür e, olduğumda ayrıldım.
Evet.
Ee, çok keyifli çalıştım. İş hayatında aslında tekrardan eğer iş hayatına başlayacak olsam yine bir denetim danışmanlık firmasında Ernst and Young'da başlarım diye düşünüyorum. Çünkü biraz sonra anlatacağım. İnsan iş hayatında olmazsa olmazlardan birisi yetkinlik. O yetkinliği bir okul olarak hissettiğiniz yerlerden birisi de bence denetim danışmanlık firmaları.
Evet.
Öyle düşünüyorum. Eğer finans alanında bir kariyer yapmak istiyorsanız.
Evet.
sekiz sene Ernst and Young'dan sonra güzel bir teklif aldım. Philips'e geçtim. Philips'te yaklaşık üç sene kaldım.
Evet.
Orta Doğu ve Türkiye'den sorumlu kıdemli finans müdürüydüm. Sonra iş hayatımda bir değişiklik yaptım.
Evet.
Nispeten adı daha az duyulmuş araç takip firması olan Mobiliz'e geçtim.
Evet. Bir risk aldınız ama bu riskin arkasından muhteşem bir başarı geliyor diye tahmin ediyorum.
Mobiliz, evet, evet. E, Private equity firmasıydı Mobiliz.
Evet, evet.
Private equity firmaları şey yaparlar, şirketlere girerler, şirketleri büyütürler ve sonra da satarlar. Aslında bir projedir.
Evet.
Bu projede benim için açıkçası çok öğretici oldu.
Evet.
Orada yaklaşık altı sene geçirdim. O altı senenin dört senesi C F O, son iki senesi de genel müdürdü.
Evet.
Dördüncü senenin sonunda firmayı sattık. Sattığımız kişiler beni genel müdür olarak atadı. Yaklaşık iki senede orada C F O'luğun üzerine iki senede genel müdürlük yaptım.
Böylece genç yaşta genel müdür olmuş oldunuz.
<clears throat> Aynen, aynen.
Evet.
Ee, yaklaşık iki senedir de Multinet Up'ın C E O'luk vazifesini yürütüyorum.
Evet. Emre Bey, ekip arkadaşlarınızla konuştuğumuzda hepsi sizden çok farklı konularda ilham aldıklarını söylediler. Dolayısıyla e, röportajımızın ilk sorusu olarak dilerseniz liderlik vasıfları ile ilgili başlayalım.
Hı hı.
E, başarılı bir lider sizin için kimdir? E, ve liderlikte başarıya ulaştıran kritik vasıflar nelerdir?
Ee, bence çok güzel bir soru. Ee, ben her şeyi basite indirgemeyi seviyorum aslında. Ee, dolayısıyla basit bir şekilde başlayıp belki sonunda e, daha detaylı açıklama yapacağım. Ee, bu sadece iş hayatı için değil, bence sosyal hayat için de iki tane e, önem verdiğim kavram var. Çok basite indirgediğimde sevgi ve saygı.
Evet.
Herhangi bir ilişkide, sosyal ilişkide olabilir, iş ilişkisi de olabilir, profesyonel hayatta olabilir.
Evet.
Bu iki kavram bence çok önemli. Sevgi ve saygı. Peki bunları nasıl elde edeceğiz? Saygı, beraber çalıştığınız insanların saygısını kazanmanız için yetkin olmanız lazım.
Haklısınız.
İşinizde gerçekten size güvenmeleri lazım. Bu arada bu iki kavram birbirinden bağımsız kavramlar.
Evet.
Saygı duyduğunuz bir insanı sevmeyebilirsiniz.
Evet.
Sevdiğiniz bir insana saygı da duymayabilirsiniz. Böyle düşünün. Ama ikisi beraber aynı yerde varsa bence doğru liderliği yapıyorsunuzdur. Saygı kavramını doğuran şey yetkinlik.
Evet.
Yetkinlik sizin geçmişinizde, iş hayatınızda veya e, okul hayatınızda veya sosyal hayatınızda size katılan şeylerden sizin aldıklarınız ve o aldığınız şeyleri de daha sonra uygulamanız.
Evet.
E, dolayısıyla olmazsa olmazlardan birisi bence saygı. E, karşınızdaki insanların, beraber iş yaptığınız insanların, hatta yemek yediğiniz arkadaşlarınızın bile, sosyal hayat olarak söylüyorum, e, evde eşinizin saygısını kazanmanız lazım.
Evet.
Bence önemli olan şeylerden birisi bu. Diğeri de sevgi. Ee, bu günümüzde kazanılması biraz daha zor bir kavram. Bence geçmişte kazanmak daha kolaydı. Bu da bence empati yapmak da oluyor.
Evet.
Ee, insanların, beraber çalıştığınız veya sosyal hayatınızda görüştüğünüz insanların sevgisini kazanmanız lazım. Nasıl kazanacağız? Empati yapacağız. Nasıl kazanacağız? Etkili iletişim kuracağız. Burada özellikle etkiliyi altını çizerek söylüyorum.
Sizin.
İletişim kurmak yetmiyor. Etkili iletişim kurmak e, bence çok önemli.
Evet.
Buna mesela örnek şöyle verebilirim. E, ilk zamanda iş hayatına girdiğinizde, bundan yirmi sene önce, benim yaklaşık yirmi senelik e, iş hayatım var.
Evet.
E, Masaya yumruğunu en sert vuran erkekler veya kadınlar bizim rol modeli aldığımız insanlardı. Bilmiyorum, benim için öyleydi o zamanlar. Bir toplantıya girerdiniz, sesi en gür çıkan, bir şeyi en net söyleyen veya bu böyle olacak, hayır ben bunu böyle istiyorum diyen, ya işte adama bak veya kadına bak gerçekten ne kadar güçlüdü. Bence bu değişti. Özellikle pandemiyle beraber de değişti.
Evet.
Z kuşağı ile beraber değişti. Artık insanlar o masaya yumruğunu sert vuran değil, kendisini anlayan liderlerle, yöneticilerle çalışmak istiyor. Bence değişen bu. Onun için iletişim kurmak değil, etkili iletişim kurmak çok önemli.
Evet.
Örnek de şu, bugün şirketlerde level'lar var. En üst düzeyde genel müdürler var, altında direktörler var, müdürler var. Hiçbir level farkı olmadan en alt düzeyde çalışan kişiyle en üst düzeyde çalışan kişinin bile bir iletişimi olması lazım.
Tabii.
Etkili ve e, yeri geldiğinde o e, seviye farkı gözetmeksizin e, o çalışanınızın ailevi bir problemini bilebiliyor olmanız lazım. Bunu hissettirdiğinizde bence farkı yaratıyorsunuz. Ee, dediğim gibi çok basit iki kavramla başladım.
Evet.
Ama bence altını bu şekilde doldurduğunuzda sadece iş hayatı için değil, sosyal hayat için de böyle.
Kesinlikle katılıyorum. Özellikle saygı çerçevesinde iş hayatındaki etik davranışlar, e, sergilenen duruş e, aslında e, çok kritik. Öte yandan sevgi tarafında da sevgi emek istiyor.
Kesinlikle.
Kolay değil oluşturmak. Özellikle bu yoğun iş hayatı ortamında diyoruz. Siz bu yaptığınız tanımlarla aslında geçmişten günümüze baktığımızda tüm zamanlarda geçerli olabilecek çok kıymetli bir tanım yaptınız. Teşekkür ederiz. Peki bugün iş dünyasının dinamiklerine baktığımızda bugünün liderleri bu güncel trendler çerçevesinde başarılı olmak için sizce başka neler yapmalı?
Ee, aslında geçmişle bugün arasındaki temel fark değişim. Yani değişmeyen şey değişim.
Evet.
Dolayısıyla bugünün liderleri çok daha çevik olmalı. Ee, değişime de çok daha fazla e, açık olmalı. Ee, şeyi düşünürseniz yaklaşık işte iki sene, üç seneden beri bir pandemi süreci yaşadık.
Evet.
Pandemi sürecinin sonrasında bir normalleşme yaşadık.
Evet.
Aslında normalleşme dediğimiz dönemde bile değişen çok fazla şey vardı. Global olarak ekonomik e, krizler, Ukrayna-Rusya savaşı ve bunların etkileri ne olacak diye iş dünyasında her zaman e, bir şey var, e, düşünce var, değişim var.
Evet. Evet.
Aslında biz bu değişimi, globalde olan şeyleri tüm dünya hissediyor ama Türkiye'de bu değişimleri bence biz diğer ülkelere göre daha hızlı yaşıyoruz. Bizim bir haftalık ajandamızda olan değişimler belki İskandinav ülkelerinde bir yılda gerçekleşiyor. O açıdan da bence tüm dünyaya göre çok daha çeviyiz.
Agility'miz, çevikliğimiz bence çok daha fazla. Öyle olduğunu düşünüyorum. Geçmişle bugünü kıyasladığımızda bence en önemli şey değişime ayak uydurabilme. Çünkü değişmeyen tek şey de aslında değişim. Devamlı bir değişim halindeyiz. Dolayısıyla global ekonomik koşulların değişmesi, teknolojinin değişmesi. Yani şeyi düşünün mesela yapay zeka.
Evet.
Şu anda her yer yapay zeka, yapay zeka bunları yapıyoruz. Yapay zeka diye çalkalanıyor. Bundan iki sene önce çok fazla bu tarz şeyleri duymuyorduk, konuşmuyorduk.
Konuşmuyorduk, evet.
Pazarlama anlamında atılan adımlar bence çok güzel. Bilmiyorum, bizim yeni lansmanımızı da yapay zeka ile yaptık mesela bir ürünümüzün lansmanını.
Evet.
Bilmiyorum izleme, dinleme fırsatınız oldu mu? Dolayısıyla teknoloji çok değişiyor. Değişen şeylerden birisi de çalışan. Z kuşağından bahsettik.
Tabii insan da değişiyor.
Etkili iletişimden bahsettik.
Tabii, tabii.
Çok daha fazla care etmeniz gereken, önemsemeniz gereken çalışanlarınız var geçmişe göre. Tüketicilerin istekleri değişiyor.
Tabii.
Beklentileri değişiyor. Beklentileri artıyor. Dolayısıyla bence hani tüm bunları toparlayacak olursak sorunuza geldiğimde en önemli şey değişime ayak uydurabilme. Günümüz liderlerinin farkını yaratacağı yer olduğunu düşünüyorum.
Evet. E, notlarımızı çevik lider olmak, adapte olabilmek ve değişime ayak uydurabilmek olarak e, aldık.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. E, değişimden de aslında çok güzel bahsettiniz. Geleceğe yönelik birçok fırsatı barındırdığı gibi birçok tehdidi de içeriyor. E, tabii biz hep işin pozitif tarafından bakıyoruz. Yapılan yatırımlar, inovasyonlar ki siz de şirketinizde birçok güzel inovasyon e, ve inovatif ürün e, hayata geçiriyorsunuz. E, umarım hayat kalitemizi her zaman e, müşteri nezdinde daha da arttıracaktır diyoruz. E, büyük ve köklü değişikliklerin kısa zaman aralıklarında gerçekleştiğinden de bahsettiniz. E, peki yönetimsel kararlar alırken e, bu zorlukların üstesinden gelmenin bir formülü var mı? Sizden bir formül rica etsek ne dersiniz?
Tek bir formül yok, öyle söyleyeyim.
Evet. <laughs>
Ee, bence zamana göre, mekana göre, yere göre, hangi şirkette çalıştığınıza göre değişir. Ama biraz önce sevgi ve saygı örneğini vermiştim. Yani temel değerler olarak.
Evet.
Buna da bence temel değer olarak şunu e, söylüyorum. İnsan odaklı olma.
Evet.
Ne iş yaparsanız yapın. Hep aslında biraz önce bahsettik. Çalışandan bahsettik. Çalışanda insan odaklı olmazsanız e, neler yaparsanız yapın sonucunu alamazsınız.
Evet.
Tüketiciden bahsettik bir önceki sorunuzda.
Evet.
İnsan odaklı, insana fayda sağlayan çözümler sunmazsanız e, faydasını alamazsınız. E, hatta Aralık ayında işte Altın Liderler e, ödülünü alırken yaptığım konuşmada değindiğim gibi İnsan odaklı olma, insana önem verme, hatta onu motto olarak işimiz gücümüz insan e, kavramları bence çok önemli.
Ödül töreni. Evet. Evet.
Dolayısıyla her şey değişken, e, ekonomik koşullar değişken, teknoloji değişken. Dediğim gibi teknolojinin değişmesinden dolayı çalışanlar ve aynı zamanda tüketiciler farklı şeyler bekliyor. Ama ne yaparsanız yapın insan odaklı e, bence kararlar almanız gerekiyor. Dolayısıyla biz Multinet'te de kararlarımızı alırken insan odaklı olmanın e, aslında meyvelerini e, yiyoruz, öyle söyleyeyim. E, bizim B iki B iki E olarak bir platform olma e, amacımız var. İki stratejik amacımızdan birisi bu.
Evet.
Burada insana dokunan, insana fayda sağlayan çözümleri, hizmetleri e, platformumuzun içine koyuyoruz.
Evet.
Aslında bir yemek kartı şirketi olarak e, biliniyoruz ve algılanıyoruz. Ama bizim ciromuzun yaklaşık yarısı diğer ürünlerden geliyor, farklı ürünlerden geliyor.
Evet.
İnsana fayda sağlayan ürünlerden geliyor. Dolayısıyla e, sorunuzun ez cümle hani cevabı olarak insan odaklı olmak, teknolojiye ayak uydurmak, teknolojiyle iç içe olmak e, bence en önemli kavramlar.
Evet. Peki ekibinizi oluştururken hangi kriterleri göz önünde tutuyorsunuz?
E, yine o temel kavramlardan gideceğim. Sevgi ve saygı.
Evet.
E, dolayısıyla yetkinlik ve etkili iletişim kurabilme becerisi benim için e, çok önemli. Olmazsa olmazlardan.
Evet, evet.
E, ekibimin içerisinde e, hem kendi aralarında peerlarıyla hem daha e, altındaki çalışanlarla e, iletişimin bence çok e, etkili ve önemli olması lazım. Birinci şeylerden e, birisi bu. E, İş anlamında, yetkinlik anlamındaki şeyleri biraz açacak olursam çözüm odaklı olma. E, günümüzde bence e, en önemli kavramlardan birisi bu.
Evet.
Bir şeyleri sonuca dökebilmeniz lazım. Bunun çözümünü getirin. Her zaman sorun var. Her yerde sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Ama o sorunlara bir çözümle gelip e, bunun çözümü ne? Bu sorunu nasıl e, halledebilirim mantığıyla bakmak lazım. Hatta çok sevdiğim kavram can do mindset. Ben bunu yapabilirim e, kafa yapısında e, olması lazım bence insanların.
Evet.
E, bence günümüzde olmazsa olmaz şeylerden birisi de yaratıcı düşünme.
Evet.
E, şimdi bilgi çok hızlı aktığı için sizin bugün bir fikir olarak bulduğunuz şey bir ay sonra farklı bir yerde karşınızda olabilir. Çünkü artık bilgiye erişmek, firmaların dünyada farklı yerlerde yapılan şeylere erişmek çok daha kolay. Dolayısıyla yaratıcı düşünme, farklı şeyler düşünme, farklı ürünler düşünme bence çok çok daha önemli. Dolayısıyla ekipte aradığım özelliklerden birisi de bu.
Ve etkili iletişimin, hani o ekiplerle olan etkili iletişimin bir alt kolu, bir alt vertical dikeyi diyeyim, aslında ekibini motive eden.
Evet, biraz önce bahsettim.
Yani iş hayatında her zaman zorluklar var. İş hayatında her zaman karşınıza engeller çıkacak. Ama önemli olan şey o engeller sonucunda düştüğünüzde tekrar ayağa kalkabilmek.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla ekibini motive etmesi çalışanların bence çok önemli.
Ekibe hem örnek olması, hem motive etmesi, hem de belki liderin kendisini de motive etmesi gibi değerlendirebiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Biraz evvel cümle arasında ekip seçerken, ekiple iletişim kurarken sizin için önemli olan kriterler tarafında özellikle yaratıcı düşünce ve sorunla değil çözümle gelelim dediniz.
Hı hı. Evet.
Belki buna bir ilave de çözüm önerisiyle gelirken rakamsalları da beraberinde getirirlerse herhalde çok daha güzel olur, değil mi?
Mesela bence çok doğru ve çok güzel. Burada Multinet'te arkadaşlarım o kadar çok rakamla geliyor ki ben artık rakam görmek istemiyorum.
Öyle mi?
Yani bunun da bence bir şeyi var, dengesi.
<laughs> Dengesini kurmak gerek.
Burada rakamla gelip gelmesi, bu tarz sorunlara rakamla gelmesi benim için inanılmaz bir konfor alanı. Çünkü her şeye çok daha net kararlar verebiliyorsunuz.
Tabii.
Bu çok güzel bir şey.
Evet, evet.
Ama her şeyde rakam rakam bakmak bence çok doğru değil. E, rakamlardan beslenin ama vereceğiniz kararlarda rakamların bence kölesi olmayın.
Çok güzel bir noktaya temas ettiniz.
E, e, mesela şu var. Çoğu multinational şirket, bugün hala e, çalışan, bildiğimiz çoğu multinational şirket hala sunumlarda bunun burası az yeşil olmuş, burasına daha fazla kırmızı koysaydık, bu rakamları oraya değil de sunumun burasına koyalım e, gibi şeylere takılıyorlar. Ve bunlara müdür seviyesinde, direktör seviyesinde inanılmaz zamanlar harcıyorlar.
Evet.
Ben mesela ekibime şunu söylüyorum: sunum hazırlamayın. Excel'de rakamları koyun, gelin bakalım. Rakam yoksa fikrini söyle. Bu böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü geçen sene buydu, bu sene böyle olacağını öngörüyorum diye. Bunları yapmak aslında ne için önemli biliyor musunuz? Bu tarz liderlik şeyleri hep tepeden aşağı doğru akar.
Evet.
Siz sunum istemediğinizde genel müdür yardımcınızdan, o direktöründen bir şey istemiyor. Direktör müdüründen sunum istemiyor. Ve insanların düşünmeye ve farklı şeyler yapmaya bence daha fazla zamanı oluyor. Bugün multinational firmalarda bence en büyük yanılgılar diyeyim, yanılgılardan biri bu.
Çok güzel bir nokta.
Yani iyi bir sunum yapmayı veya o sunumun, prezentasyonun güzel görünmesini birinci öncelik olarak alıyorlar ki bence kesinlikle öyle değil.
Aslında zamana karşı bir yarış da söz konusu günümüzde. Hem de rekabet koşulları da oldukça zorlu. Dolayısıyla bu koşullarda Öne çıkabilmek için kesinlikle ben de size katılıyorum. Hızlı hareket edebilmek, çevik lider olabilmek için bu hususlar gerçekten çok önemli. Paylaştığınız için de teşekkür ederim. Peki bugün iş hayatına yeni başlayacak olan lider adaylarına, üniversiteden yeni mezun olan ve bizi dinleyen, okuyan lider adaylarına nasıl tavsiyelerde bulunmak istersiniz Emre Bey?
Ee, geçen hafta okulumuzda bir konferanstaydım. Öğrencilere e, şey yaparken oradan gelen sorulardan biriydi bu.
Evet. Boğaziçi Üniversitesi'nde, evet.
Ee, Boğaziçi Üniversitesi'nde bir konferansa Albert Lonkol'de.
Evet.
Ee, bu arada o da benim için çok keyifliydi. Çünkü öğrenciyken oraya insanları dinlemeye giderdik ve hayaller kurardık.
Evet.
Acaba e, yirmi sene sonra, otuz sene sonra hani buralarda olabileceğiz mi diye. İlk defa e, bu deneyimi yaşadım kendi üniversitemde.
Ne güzel.
Onun için çok keyifliydi. E, bence olmazsa olmaz şeylerden birisi e, work-life balance. İş özel yaşam dengesi.
Hah. Evet.
Şimdi o kadar yoğun, o kadar tempolu, o kadar hızlı kararlar veriyorsunuz ki e, beyin bir yerden sonra bazı yerlerde ya beni bir rahatlat diyor, bırak diyor.
Evet, evet.
Bence ben bunu e, çok iyi yapıyorum, e, öyle söyleyeyim. Hatta bunu çok iyi yapmasam e, Ernst and Young gibi bir, bir şirkette, çünkü çalışma saatleri oralarda biliyorsunuz denetim danışmanlık şirketlerinde e, uç noktalarda, yani daha fazla demek şey e, kibar <laughs> öyle söyleyeyim, uç noktalardadır.
Onu soracaktım zaten. Evet. Daha fazla.
E, ben orada da e, iş özel yaşam dengemi e, koruyordum. yirmi senelik iş hayatımda da hep koruduğumu düşünüyorum açıkçası.
Peki basketbol oynuyorsunuz oğlunuzla birlikte.
E, evet.
Bunu biliyoruz, araştırdık. Başka neler yapıyorsunuz bu konuyla ilgili?
Mesela yemek yapmayı çok seviyorum.
Ne güzel.
O bana bir şey gibi, e, terapi gibi.
Gastronomi.
Belki Gaziantep'li olmamın da orada bir şeyi var, <laughs> faydası var.
Evet, muhtemelen katkısı vardır. Evet.
E, gerçekten bana bir terapi gibi oluyor. Aslında yemek yapma prosesi güzel, eğlenceli. Ama en çok keyif aldığım şey o yemeği tattırdığımda, insanlar yediğinde onların hoşlanması, hoşuna gitmesi. O bana, evet, onları mutlu etmek bana çok büyük bir şey veriyor, keyif veriyor.
Onları mutlu etmek, evet.
İş özel yaşam dengesini dediğim gibi basketbol oynama, kısa yürüyüşler yapma. Mesela eşimle uzun zamandan beri, yaklaşık bir on seneden beri yaptığımız bir şey. İki çocuğumuz var.
Evet.
Oğlum var on üç yaşında, kızım var dokuz yaşında. Eşim de çok yoğun çalışıyor.
Maşallah.
O da özel bir şirkette direktör, satış direktörü. O da çok yoğun çalışıyor. Ama senede iki üç defa yurt dışına çocukları almadan beraber tatile gidiyoruz.
Hmm.
Mesela bu da aslında özel yaşamın dengelerinden biri ve olmazsa olmazlarından biri e, bence.
Evet.
Bu arada e, çocukları alarak da e, gidiyoruz.
Tabii gidiyorsunuz.
Yani çocuklarsız da hani tatil ama e, baş başa gidilen iki gün, üç gün, dört gün gerçekten kafanızı o kadar rahatlatıyor.
Tabii ki. Tabii ki.
E, o tekrar eski üniversitedeki belki hayatınıza dönüyorsunuz.
Evet, evet.
E, dolayısıyla bence bu tarz şeyler çok önemli.
İş özel yaşam dengesi olmazsa iş hayatında başarılı olamazsınız bence. Çünkü bir makineyi devamlı çalıştırırsanız, hiç ara vermezseniz, bakım yapmazsanız o makine bir yerden sonra alert vermeye başlar diye düşünüyorum.
Evet. Evet, evet.
Bir diğer şey, bu soruya böyle cevap vermiştim o arkadaşlar, üniversitedeki arkadaşlara.
Biz, e, tabii.
Teori ve pratik yaşam dengesi. Şimdi aşağı yukarı aynı eğitimleri aldık.
Hı.
Siz de Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Uluslararası İlişkiler, Siyaset Bilimi mezunusunuz.
Evet. Siyaset bilimi mezunuyum.
İş hayatında ve sizin de profesyonel bir kariyeriniz oldu. Şu anda kendi işinizi yapıyorsunuz.
Tabii, tabii.
Okul hayatında öğrendiğimiz bilgilerin yüzde kaçını iş hayatında kullandınız?
Tabii bizim e, işimiz gereği sürekli hem ekonomiyi hem siyaseti çok yakın takip etmemiz gerekiyor. Ancak e, oradaki bilgileri motomot kullanmadık e, Emre Bey. Hep üstüne katmamız gerekti. E, ancak takibi bırakmadığınız zaman güncel kalabiliyorsunuz.
Evet.
E, doğruyu söylemek gerekirse e, o diploma sadece bir geçiş sağlıyor size. Değil mi?
Ve diyeceğim şey şu, bence okulda öğrendiğimiz şey bir bilgiye veya bir amaca nasıl ulaşırımı öğreniyoruz. O bilgiyi hiçbir zaman kullanmadık. Dediğim gibi ben Ernst and Young'da iş hayatına başladım. Temel olarak muhasebe kökenli bir iş.
Evet.
Finansı öğreniyorsunuz oradan da.
Finans öğreniyorsunuz.
En, okulda en sevmediğim, ekonomide en sevmediğim derslerden birisi accounting'ti. Ama iş hayatında öyle olmadı. Çünkü iş hayatında bunu pratiğe uyguluyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla öğrencilere şey demiştim. Burada e, okulda öğreniyorsunuz, teorik bilgiler almak güzel ama bunu pratiğe indirgeyin. Ne yapın? Gidin, e, staj yapın. Doğru bir yerde staj imkanı bulamıyorsunuz.
Tabii, tabii.
En kötü gidin çalışın. Bence bu sorunuzun hani yine e, toparlama e, cevabı iş özel yaşam dengesi olmazsa olmaz, çok önemli.
Evet, tavsiyeler.
Ama teori ve pratik de yeni işe başlayanlar için e, arkadaşlara vereceğim tavsiye de bir o kadar önemli olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel. E, peki röportajımız gerçekten su gibi aktı. E, katkılarınız için teşekkür ederiz. Bitirmeden evvel e, bütün liderlere sorduğumuz bir soru var. Son soru olarak sürdürülebilir dünya ve gezegenimiz için e, sizler neler düşünürsünüz? Aslında özellikle iklim krizi ve ekolojik sürdürülebilirlikle ilgili düşüncelerinizi de alabilirsek çok mutlu oluruz.
E, bence bu her organizasyonun aslında e, sorumlu tüketim kapsamında Düşünmesi gereken şeyler ve bence bu konuda güzel bir farkındalık da var. Katıldığımız zirvelerde, gittiğimiz yerlerde sürdürülebilirlik, sorumlu tüketim, bu tarz konular hep gündemde ve gündemde olmasında fayda da var.
Evet.
Multinet olarak biz neler yapıyoruz dersek biliyorsunuz bir buçuk milyon kişiye hizmet veriyoruz.
Evet.
Bu bir buçuk milyon kişinin içinde plastik kart olması, o plastik kartların devamlı değişmesi prosesini düşünürseniz oldukça sürdürülebilirliğe negatif etki eden bir süreç.
Evet.
Biz bunu değiştiriyoruz. Artık bizim yapılan ödemelerde çalışanlar gidip bizim sistemimizi kullandıklarında kartla değil mobille ödeme yapıyorlar. Dolayısıyla firmalarla ilk anlaşmaları yaptığımızda eğer e, kart istemezsen, mobil üzerinden e, ödemelerimi yapacağım dersen onlara özel e, karbon ayak izi salınımlarını ölçüp doğaya ne kadar katkıda e, bulunduklarını raporluyoruz. Bu tarz e, raporlar veriyoruz.
Çok güzel.
E, yaptığımız işin içerisinde bir de lojistik e, purposes, hani bazı firmalarda illa ben kart isteyeceğim diyor. E, bu kartları gönderirken de karbon salınımını en aza indirecek şekilde olan materyaller kullanıyoruz.
Bu da çok güzel. Bu da güzel.
Buna da şey yaptık. Bu dediğim gibi dünyadaki tüm şirketlerin gözetmesi gereken bir kavram. Ne için? Gelecek nesiller için.
Kesinlikle. Ee, Emre Bey, gerçekten bu keyifli röportaj için ben ve bütün çekim ekibimiz adına çok teşekkür ediyorum. Umarım başarılarınız daim olur. Nice güzel projelerde görüşmek dileğiyle. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.